Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Minecraft oynuyoruz. Takipçi sayımız kadar blok kazacağız. Hadi başlayalım. yüz on aboneyiz yaklaşık olarak. Hemen hızlı hızlı kazalım. Evet arkadaşlar, şimdiden yirmiyi geçtik bile. Daha fazla blok kazmamız için abone olmayı unutmayın. Ne kadar çok abone, o kadar çok blok. Evet, deliğimiz bu kadar büyük oldu. yüz on aboneyi birazcık geçse de bir şey olmaz. Geçmiş mi geçmemiş mi ben de bilmiyorum ama görüşürüz. Daha fazla blok kırmak için abone olmayı unutmayın.